Evet, 5 Temmuz 2025 Ürgüp'te balon turu sonlanmış bulunmakta. Size biraz fikir vereyim. Balona binmek için belirli balon firmaları var. Oralarla iletişime geçiyorsunuz. Bu otel sayesinde olabilir, tur şirketleri sayesinde olabilir ya da internetten numarasını alıp iletişime geçiyorsunuz. İsminizi yazdırıyorsunuz, TC'nizi, adınızı, soyadınızı alıyorlar. Bu sigorta yapmak için. Sonra belirli bir ücreti var. Bu 150 ve 250 euroya kadar çıkıyor. Ücreti yatırıyorsunuz. Sabahleyin size erken saatlerde bir saat veriyorlar. 3.50'de otelin lobisinde hazır bulunuyorsunuz. Sizi gelip özel arabayla alıyorlar. Balona bineceğiniz yere getiriyorlar. Tabii ki bunun için de hava şartlarının çok güzel olması gerekiyor. Hava şartları uçuşa elverişli ise tabii ki havacılık iletişimden bu bilgileri alıyorlar. Uçuşa elverişli ise balonun olduğu yere getiriyorlar. Sabah size kahvaltılık veriyorlar. Onun içinde bir su, meyve suyu ve kruvasan ve çubuk krakeri bulunmakta. Sonra balonu hazırlıyorlar. Tabii ki zahmetli bir iş. Balon uçuşa hazır hale geldikten sonra balona biniyorsunuz ve hemen hemen de bir saatlik bir uçuş yapıyorsunuz. Yani tepeden balonlarla beraber şehri izliyorsunuz. Çok güzel bir uçuş oluyor ve bu şekilde uçuş sonlandıktan sonra sizi elemanlar bekliyorlar. Balon iniyor, şampanya açıyorlar. Şampanya içerseniz, alkol kullanırsanız içersiniz. Ama verdikleri alkolsüz, çilekli, vişneli diyorlar. Onu içiyorsunuz. İçtikten sonra bahşiş bırakılıyor. İsterseniz tabii arzu ederseniz bahşiş bırakıyorlar. Bahşiş bırakıldıktan sonra belirli bir müddet burada durup fotoğraf ve video almanıza izin veriyorlar. Sonra hep beraber toplaşıyorsunuz. Geldiğiniz otele sizi getiren firma tekrar bırakıyor. Bu şekilde. Bakın şimdi balonun inişi olacak. İnşallah buraya olur da inişinin görüntüsünü alırız. Ama şu anda tabii ki buraya inmeyebilir. Az ilerlere inebilir. Onlar havada duruma göre haberleşiyorlar. Belirli yer belirliyorlar. Oraya da balon gidiyor ve siz balon indikten sonra siz iniyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi sürekli balonun bu şekilde kalabilmesi için, havada kalabilmesi için ateşleme yapıyorlar. O da belirli bir tüp var. O tüple gazla işte ateşleme oluyor gördüğünüz gibi. Çok güzel, keyifli bir durumdu.
Havada o kadar çok balon var ki firmaya sorduğum kadarıyla günde bir sefer balon turu oluyor belirli saatte. Onun haricinde tabii pek çok safariler, turlar yapılabiliyor. Araçlarla tur yapabiliyorsunuz. Kendiniz özel gezebiliyorsunuz. Vesaire alternatifler çok. Tabii ki buralar bir günde bitmez. Gezmek isteyen, tarihi yerler görmek isteyen, tarihi turistik yerler görmek isteyenler için biraz vakit ayırması gerekiyor. Uygun oteller de var, pahalı oteller de var. Günümüz şartlarına göre tabii ki uygun diye düşünüyorum. Kaldığınız yere, otele bağlı. Gidiyor muyuz? Evet, şu anda da bizim saatimiz doldu. Firma yetkilisi işaret etti. O yüzden çekimi de burada sonlandırmak istiyorum. Yine arabaya gidene kadar. Gençler çok teşekkür ederim. Hayırlı günler olsun. Ellerine sağlık.
Abla yarın yine gel ha.
Tamam inşallah hadi. Sen de YouTube'da izle. Ömür denen bu yolda Ayşe.
Ömür denen bu yolda Ayşe.
Bu yolda Ayşe. Evet hadi bakalım. Ömür denen bu yolda Ayşe. Abone ol. Evet. Bakın hiç kesinti yapmadan doğal bir şekilde çekim yapıyorum. Evet, bu şekilde de çadırları topluyorlar. Yine öne geçelim. Evet, size şimdi bize sabah erken saatlerde gelen firmanın şoförü Hakkı kardeşimizi de tanıtayım. Sana çok teşekkür ederiz Hakkı kardeşim. Buradan selam söyle, yayınlanacaksın.
Çok selamlar.
Sayfada ebedi kalacaksın.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet. Balona gelip balona binmeyi de unutmayın. Bakın çok güzel bir görüntü.